Herkese merhaba. Bugün düşman blueprintimize bir yapay zeka ekledik. Bunun için Behavior Trees, Blackboard, Decorator ve Task'leri kullandık. Kısaca düşman elinde kılıçla bize doğru koşup bize vurmaya çalışıyor. Önce düşman blueprintimizi açalım. Oluşturduğumuz anneyi de açabilirdik ama şimdilik çocuktan ilerleyeceğim. Burada yeni bir custom event yaratıyorum. Ve şu node'u çağırıyorum. Bu node düşman karakterini belirli bir noktaya doğru hareket ettirecektir. Düşman blueprintinde olduğumuz için pawn'u self olarak belirleyebiliriz. Hedef aktör de biz olacağımız için player karakter olarak seçebiliriz. Acceptance Radius, hedef aktörün kaç birim uzağına geldiğinde duracağını belirliyor. Bunu 150 olarak belirleyelim ve oyun başladığında Timer by Event noduyla bunu başlatalım. 2 saniyede bir olsun ve sürekli olsun. Şimdi oyunu başlatıp bunu görmek istediğimizde düşman hareket etmeyecektir. Çünkü sahnemize bu yapay zekanın içinde hareket edebileceği bir alan daha eklememiz gerekiyor. Place Actors kısmına tıklıyorum ve şu aktörü çağırıyorum. Bu aktörün sınırlarını görebilmek için klavyeden P tuşuna basabiliriz. Bunu yaptığımızda yeşil bir şekilde görmeye başladık. Şimdi bunu biraz büyütelim. Tüm sahneyi kaplasın. Şimdi oyunu başlatalım. Evet, artık karakter bize doğru geliyor. Ama bunu yaparken yürüme animasyonu oynamıyor. Bunun için düşman blueprint'imin annesine gidiyorum. Ve karakter movement komponentine tıklıyorum. Buraya acceleration yazıyorum. Bunu tikleyelim ve tekrar deneyelim. Evet, artık düşman bize doğru koşarken yürüme animasyonu oynuyor. Şimdi karakter bize ulaştığında bir atak animasyonu oynasın. Bunun için yeni bir custom event yaratıyorum. Oynadığımız karakter için atak animasyonlarımız vardı. Bunlardan birini seçelim. Ve mesh komponentini de bağlayalım. Bunu da move node'unun başarı pininde çağıralım. Şimdi bir tekrar deneyelim.
Gayet güzel. Burada bir sorunla daha karşılaştık. Animasyon bize çarptığında bizi yukarı doğru fırlatıyor. Bunun için şimdilik şöyle bir çözüm bulabiliriz. Anne blueprint'ine dönüyorum ve detaylar panelinde arama kısmına step up yazalım. Her iki seçeneği de evet diye değiştirelim. Çocuk blueprint'ine geri dönüp bir bakalım. Evet, burada da değişmiş. Şimdi oyunu başlatıp tekrar bir test edelim. Güzel, artık karakterimizi ittiriyor. Hatta animasyon oynadığında karakter ileri doğru yürüdüğü için Acceptance Radius'ı biraz daha arttırabiliriz. Gayet güzel. Burada basit bir yapay zeka hareketi tanımladık. Ama bunu daha kompleks bir hale getirip üzerine daha fazla oynama yapmak istiyorsak Unreal Engine'in Behavior Tree'lerini kullanmamız gerekiyor. Tüm bu oluşturduğum node'ları bu ağaca taşımak istiyorum. Bunun için bir klasör oluşturacağım. Oluşturmam gereken ilk şey bir Blackboard ve bir Behavior Tree. Bunlar beraber çalışıyor. Bunun için sağ tıklıyorum. Artificial Intelligence'ın altında bulunan Behavior Tree'ye tıklıyorum. Bunun ismini Behavior Tree anlamına gelen BT alt çizgi enemy olarak belirliyorum. Ve yine aynı yerden bu sefer Blackboard'u çağırıyorum. Blackboard anlamına gelen BB alt çizgi enemy yapıyorum. Şimdi ağacı açalım. Bunu açtığımızda sağ üstte bir Blackboard görüyoruz. Burada eğer birden fazla Blackboard'umuz varsa hangisini kullanacağını seçebiliriz. Ama tüm proje içinde sadece bir tane Blackboard olduğu için default olarak bunu kullanacaktır. Yani burayı değiştirmemize gerek yok. Ama siz farklı Blackboard'lar üzerinde çalışacaksanız bunu buradan belirleyebilirsiniz. Bu Behavior Tree'yi açtığımızda karşımıza bir root çıkıyor. Yani yapay zeka hareketi buradan başlıyor. Buradan bir ok sürükleyip bıraktığımızda karşımıza seçenekler çıkıyor. En çok kullanacağımız şey Selector ve Sequence. Bunların farkı şu, Selector altından devam edeceğimiz görevlerden sadece bir tanesini seçiyor ve diğerlerini yapmıyor. Bunu da soldan sağa olacak şekilde deniyor ve sadece ilk turu döndüreni seçiyor. Sequence ise yine soldan sağa doğru çalışıyor ama altındaki görevlerin hepsini sırayla yapıyor. Yani daha önce yaptığımız bu sistem Sequence'a örnek verilebilir. Çünkü burada düşman bize doğru yürüyüp bir atak animasyonu oynatıyordu. Sol tarafa yürümeyi, sağ tarafa da atak animasyonunu ekleyebiliriz. Ama biz bu düşmana vurmuşsak ve düşmanın canı düşmüşse bu selector'ın altına bir görev ekleyerek eğer canın düşükse kendine can bas şeklinde bir mantık oluşturabiliriz. Bazı görevler temel olduğu için Unreal Engine'in içinde bu görevleri hazır olarak bulabiliyoruz. Ama eğer kendimiz yeni bir görev tanımlamak istiyorsak bunu şuradaki seçenekten yapabiliyoruz. Bu görevleri bir fonksiyon gibi düşünebilirsiniz. Zaten daha önce de bunu fonksiyon şekliyle çağırmıştık. Burada önce move fonksiyonunu kullandık, sonra bir animasyon oynattık. Bunu bu ağaçta yapmak istediğimizde şöyle olacaktır.
Bunu selector'la yaptığımızda yanımıza gelecektir ama animasyonu oynatmayacaktır. Çünkü daha önce de dediğim gibi selector sadece birini yapıyordu. O zaman bunu sequence'ın altında yapmamız gerekiyor. Artık sırayla yanımıza gelip bir animasyon oynatacak. Bunların sırası önemli. Buna dikkat etmeyi unutmayın. Move to node'una baktığımızda hedefin self aktör olduğunu görüyoruz. Bu yapay zekanın self aktörü düşman olacağı için bu aslında yanlış. Yani bizim bu self aktörü değiştirmemiz gerekiyor. Bu self aktör burada da görebileceğimiz gibi bir key, yani bir anahtar. Blackboard sekmesinin altında olduğu için Blackboard'a bir gidelim. Ve buradan yeni bir key ekleyelim. Burada değişken tipleri görüyoruz. Yani bu key'ler aslında bir değişkenmiş. Şimdi biraz daha kafamıza oturmuştur. Oluşturduğumuz görevler bir fonksiyon, Blackboard'un key'leri ise bir değişken. O zaman hedef aktörü belirlemek için bir obje değişkeni oluşturalım. Ve bunun özelliklerini değiştirmek için sağdaki detaylar paneline geçelim. Önce ismini değiştiriyorum. Bunun bir aktör referansı almasını istediğim için anahtar tipinin sınıfını da değiştiriyorum. Ve bunları yaptıktan sonra ağaca geri dönüyorum. Artık bu node için oluşturduğum değişkeni kullanabilirim. Burada da değiştiğini görebiliyoruz. Bunu yaptıktan sonra Acceptable Radius'u da değiştirelim. Burada 175 yapmışız. Buraya da 175 diye ekliyorum. Ayrıca bu node'un ismini de değiştirebiliriz. Şimdi ağacımızın dallarını hazırladık ve bir hedefe gitmesi gerektiğini söyledik. Şimdi bunu düşman blueprintimize eklememiz gerekiyor. Düşman blueprintinin annesini açıyorum ve self seçiliyken detaylar kısmında aşağı doğru iniyorum. Pawn sekmesinin altında AI Controller sınıfını görüyorum. Biz default olarak bunu kullanmayacağız. Kendi controller sınıfımızı oluşturacağız. Kendi controller'ımızı oluşturduktan sonra burada bunu değiştirmemiz gerekiyor. O zaman ilk önce bunu bir oluşturalım. Buraya sağ tıklayıp bir blueprint oluşturuyorum. Arama kısmına AI Controller yazıyorum. Ve çıkan seçeneği seçiyorum. İsmini değiştirdikten sonra açıyorum. Ve bunun event graph'ına gidiyorum. Burada Begin Play ve Tick node'larını görüyoruz. Bunları zaten biliyorduk. Ama burada farklı bir node kullanıyoruz. Tick node'unu silebilirim. Bu On Possess eventi Begin Play'den önce çalışıyor. Burada Begin Play yerine On Possess'i kullanacağız. Çünkü oyun başladığında değil, AI Controller'ın düşman blueprint'inin kontrolünü ele aldığında çalışmasını istiyoruz. Yani şimdi düşman blueprint'ine gidip bu AI Controller'ı oluşturduğumuz kontrolle değiştirirsek Ve oyunu başlatırsak önce Begin Play çalışacaktır, sonra OnPossess çalışacaktır. Bu yüzden Begin Play'e ihtiyacımız yok. OnPossess çalıştıktan sonra oluşturduğumuz ağacı çalıştırmak istiyoruz. Bunun için bu node'u çağırıyorum ve bu sefer oluşturduğumuz ağacı seçiyorum. Şimdi blueprint'imizdeki node'ları silelim ve oluşturduğumuz ağacı görmek için penceresini konumlandıralım ve oyunu başlatalım. Evet, ağacımız çalışıyor. Burada Move to Target'ın çalıştığını görüyoruz ama düşman bize doğru ilerlemiyor. Çünkü Attack Target değişkeninin aslında tree'de olduğumuz için key diyelim. Bu Attack Target key'in içi boş. Bu yüzden düşman nereye doğru ilerleyeceğini bilemiyor. Şimdi bizim bunun içini doldurmamız gerekiyor. AI Controller'a geri dönüyorum. Ve buradaki My Blueprint panelinde bulunan ayarlar seçeneğine tıklıyorum. Burada şu seçeneği tıklıyorum. Bu seçeneği tıkladığım anda değişkenler sekmesi açılabilir hale geldi. Bunu da açalım. Buradan AI'ya gidiyorum. Ve burada artık Blackboard'u görebiliyorum. Biz bu oluşturduğumuz Blackboard'un içindeki Attack Target Key'ini değiştirmek istiyorduk. O zaman şu node'u çağıralım. Burada hiçbir şey çıkmadı. Context Sensitive tikini kaldırıyorum. Ve burada AI'nin altında, Blackboard'un altında bir fonksiyon çağırabiliyoruz. Bunu çağıralım. Hedefin bir Blackboard component olduğunu söylüyordu. O zaman onu da çağıralım. Bizden bir anahtar adı istiyor. Bu Blackboard'daki attack target ismi. Bunu kopyalıyorum. Ve AI Controller içinde bir değişken yaratıyorum. Bunun tipi pembe olduğu için name olmalı. Bir default değer veriyorum. Burada hata vermesinin sebebi pinleri bağlamamış oluşumuz. Oraya da geliyoruz. Attack target key name'i sürükleyip bırakıyorum. Ve key name'i birbirine bağlıyorum. Bu node şunu yapıyor. Blackboard komponenti içindeki verdiğimiz key name'i belirlediğimiz değerle değiştiriyor. O zaman bunu da yapalım. Oynadığımız karakteri get player character node'uyla çağırdığımızı biliyorduk. Onu çağıralım. Ve tekrar compile'a tıklayalım. Evet, artık hiçbir hata vermedi. Şimdi şunu yapmış olduk. Blackboard içinde bir key yaratmıştık. Bu key'in bir obje tuttuğunu ve sınıfının aktör olduğunu belirledik. Bu aktör değişkenini onPossess event'i tetiklendiğinde oynadığımız karakterle değiştirdik. Bu değişken belirlendiği için ağaçtaki hedefimiz artık oynadığımız karakter olacak. Şimdi tekrar oyunu başlatıp denediğimizde düşman bize doğru gelmeyecektir. Bunun sebebi onPossess event'inin Begin Play'den önce çalışması. Bunun için bu araya küçük bir gecikme koyabiliriz.
Bunu yaptıktan sonra oyunu tekrar başlatalım. Evet, artık düşman bize doğru yürüyor. Gayet güzel. Şimdi düşman bize ulaştığında bir atak animasyonu oynasın. Ama bunu Play Animation'da yapmak istemiyorum. Custom bir görev oluşturmak istiyorum. Bu yüzden bunu siliyorum ve yukarıdan yeni göreve tıklıyorum. İsmi atak olarak değiştirebilirim ve oluşturuyorum. Karşıma yine bir event graph çıktı. Burada her zaman kullanacağımız iki node var. Biri Event Receive Execute AI, diğeri de şu. Oluşturduğumuz ağaç içinde bir node tetiklendiği zaman Execute AI event'i tetikleniyor ve içinde yaptığımız işlemlerin bittiğini de Finish Execute noduyla belirleyebiliyoruz. Bunu belirlemek için de Success pinini true olarak değiştirmemiz gerekiyor. Artık ağaç içinde bunu çağırabiliyoruz. Akışı da birbirine bağlayalım. Şimdi oyunu başlattığımızda ilk başta bize doğru yürüyecek ve sonra atak görevini başlatacak. İlk yapmamız gereken düşman blueprintindeki atak eventine ulaşmak. Bunun için bir kastlama işlemi yapmamız gerekiyor. Bu işlemi anneye değil çocuğa yaptım. Çünkü node'larımız orada bulunuyor. O zaman bunu task üzerinde çağıralım. Ve bunu finish execute'a bağlayalım. Şimdi oyunu başlatıp bir deneyelim. Hatta görmek için ağacı da göstereyim. Düşman bize doğru koşarken move to target node'u çalışıyor. Bize ulaştığında ise atak node'u çalışacak. Düşman bize doğru geldi ve atak node'una girdi. Ama atak node'u sürekli olarak çalıştığı için animasyon sürekli olarak başa dönmüş oluyor. Bizim bir şekilde bu animasyonu beklememiz lazım. İlk yapabileceğimiz şey bu atak node'unun arkasına bir wait node'u koymak. 5 saniye bekledikten sonra bütün node'lar baştan çalışıyor. Ama bu çok yanlış olacaktır. Çünkü bir atak animasyonunun ne kadar çalıştığını bilmiyoruz. Bizim bunu daha dinamik bir şekilde yapmamız lazım. Yani atak animasyonu bittiği anda başa dönmeli. Bu bekleme node'unu ileride kullanacağım için şimdilik bağını koparıyorum. Ve bug'lı şekilde bırakıyorum. Ve düşman blueprint'ime geri dönüyorum. Şimdi düşman blueprint'imde bir event dispatcher oluşturup task'ımda bunu kullanmak istiyorum. Bu event dispatcher bize vuruş animasyonunun bittiğini söyleyecek. Bunu vuruş animasyonu bittiğinde çağıralım. Belki vuruş animasyonu bir şekilde kesintiye uğrayabilir. Bu yüzden interrupted pinine de bağlayalım. Şimdi çağırdığımız bu event'i task'ta bindlamamız gerekiyor. Bunun için atak animasyonu başladıktan sonra bind node'unu çağırıyorum. Ve artık finish execute node'unu bu event dispatcher'dan sonra çalıştırmak istiyorum.
Şimdi bir oyunu başlatalım. Karakter bize yürüdükten sonra animasyonunu oynatıyor. Ve bitene kadar tekrar oynatmıyor. Gayet güzel çalışıyor. Bahsettiğim gibi bekleme node'unu da kullanmak istiyorum. Tüm işlemler tamamlandıktan sonra tekrar saldırmak için bir saniye bekleriz. Ama şimdi şöyle bir sorunla karşılaşıyoruz. Düşman bize yakın olduğu için animasyonu oynatmaya devam ediyor ama yüzünü bize doğru dönmüyor. Bunun için yeni bir task oluşturmamız gerekiyor. Bunun adını değiştiriyorum. Ve daha önceki node'larımı çağırıyorum. Burada yeni bir node çağırıyorum. Bu node'un hedefi bir AI controller'mış. Bu yüzden event'in controller pinini hedefe bağlıyorum ve fokuslanacağı bir aktöre ihtiyacı varmış. Burada Blackboard üzerinde tuttuğumuz değişkene ihtiyacımız var. Bir değişken yaratıyorum ve tipini key selector olarak belirliyorum. Burada tabi Blackboard key selector'ı seçmemiz gerekiyor. Bunun instance editable seçeneğini de tıklayalım. Çünkü bu oyun içinde dinamik bir şekilde değişecektir. Daha sonra bu değişkenin aktörünü çağıralım. Bu node'un yaptığı şey belirlenen key'den dönen objeyi bize aktör olarak döndürmesi. Bunu new focus'a bağlıyorum. Compile'a tıkladıktan sonra ağaca geri dönüyorum. Ve saldırı animasyonu başlamadan önce oluşturduğumuz yeni task'ı çağırıyorum. Bu görevin hedefini de değiştirmemiz gerekiyor. Tıkladıktan sonra detaylar penceresinde Attack Target'ı seçebiliriz. Bir de daha doğru çalışmak için bunu default tabının altında değil, anahtarlar tabının altında gösterelim. Bunun için task'a geri dönüyorum. Attack Target Key'e tıklıyorum. Kategori kısmına Keys ismini veriyorum. Compile'a tıkladıktan sonra bunun artık Keys tabının altında gözüktüğünü görebiliriz. Ve şimdi oyunu başlatıp tekrar bakalım. Gayet güzel. Düşman bize doğru dönüyor. Fakat burada farklı bir bug'la karşılaştık. Düşman artık bize ulaşmak için biraz garip hareket ediyor. Yani bir strafe hareketi yapıyor. Çünkü bir kere bize fokuslandıktan sonra biz bu fokusu kaldırmadık. Şimdi bu fokusu temizlemek için yeni bir görev oluşturuyorum. İsmini değiştirdikten sonra açıyorum. Her zamanki node'ları çağırıyorum. Ve fokusu temizleme node'unu çağırıyorum. Buradaki işimiz bu kadar. Şimdi bu görevi ağaç üzerinden çağırıyorum. Karakterimiz fokusunu temizleyecek, bize doğru yürüyecek, bize fokuslanacak, saldıracak, bir saniye bekleyecek ve tekrar fokusunu temizleyip aynı işlemleri tekrar edecek. Oyunu başlatıp bir görelim.
Pinleri bağlamayı unutmuşuz. Onları da bağlayalım. Compile'a tıklayalım ve tekrar oyunu başlatalım. Saldırdı. Fokusunu kaybetti. Evet, artık düzgünce yürüyor. Okey, güzelce çalışıyor. Şimdi bu düşmana bir tane kılıç verelim. Daha önce zaten bir kılıç tutmak için soket oluşturmuştuk. Düşman blueprint'ime gidiyorum ve bir event yaratıyorum. Önce bir tane kılıç spawn etsin. Zorunlu olarak bir tane transform bilgisi istiyor. Zaten bunun konumunu değiştireceğimiz için rastgele bir transform bilgisi verebiliriz. Şimdi oluşturduğumuz bu kılıcı Mesh'in eline bağlamamız gerekiyor. Hedef olarak aktörü bağlıyoruz. Parent olarak mesh'imizi, soket ismi olarak daha önceden oluşturduğumuz soket ismini kullanıyorum. Ve bunları snap to target olarak belirliyorum. Şimdi oluşturduğumuz bu event'i Behavior Tree'de çağıralım. Bunun için ağaca geri dönüyorum. Yeni bir görev oluşturuyorum. Bu görevleri oluştururken Blueprint Base'i kullanıyoruz. İsmini kılıcı kuşanma anlamına gelen Wield Sword şeklinde değiştiriyorum. Ve her zamanki node'ları çağırıyorum. Paslama işlemimi yapıyorum. Ve oluşturduğum custom event'i çağırıyorum. Yukarıdaki sekmeleri bir kapatalım. Şimdi oluşturduğum bu görevi sequence'ın başına koyarsam sürekli olarak yeni bir kılıç spawn edecektir. Bunu istemiyoruz. Burada selector node'unu kullanarak elimizde kılıç yoksa spawn ettiği bir mantık kurmamız gerekiyor. Bunun için yeni bir şey yapıyoruz. Görev oluşturmanın yanında bulunan decorator'lara ihtiyacımız var. Decorator'ları çok basit bir şekilde branch node'una benzetebiliriz. İçinde oluşturduğumuz mantığa göre true dönen değeri bize döndürüyor. Yeni bir decorator oluşturalım. Tabi yine bunu oluşturmak için base'i kullanıyoruz. Bunun ismini kılıcı kuşanmış mı diye değiştiriyorum. Burada yeni bir node çağırmıyoruz. Var olan bir fonksiyonun üzerine yazmamız gerekiyor. Yani overwrite etmemiz gerekiyor. Bu yüzden functions kısmına geliyorum. Overwrite seçeneklerini açıyorum. Burada condition check'e ihtiyacımız var. Bunun AI olanını seçiyorum. Şimdi bizim düşmanımızın elinde kılıç var mı yok mu diye kontrol etmemiz lazım. Bu yüzden düşmana geri dönüyorum ve kılıcı kuşandığım eventin en sonuna bir değişken ekliyorum.
Bunun tipi boolean olacak. Default değeri false olacak ve kuşandığımız anda true'ya dönecek. Şimdi decorator'a geri dönüp oluşturduğum bu değişkenin değerine ulaşmam gerekiyor. Bunun için yine bir castlama işlemi yapıyorum. Ve buradan oluşturduğum değişkeni çağırıyorum. Bunu da çıktı olarak veriyorum. Şimdi ağacıma geri dönebilirim. Başlangıçta önce bir selector'a gitsin. Ve selector'dan önce Wield Sword görevini çağırsın. Bu görevin bir koşula göre çağrılmasını istiyorduk. Bunun için bir decorator yarattık. Eğer bunu böyle bırakırsak sürekli olarak Wield Sword'u çağıracaktır. Bu yüzden buna decorator'ı eklememiz gerekiyor. Buna sağ tıklıyoruz ve şuradan bir decorator ekliyoruz. Arama kısmına oluşturduğumuz decorator'ı yazalım ve seçelim. Yukarıda decorator'ımız, altta da görevimiz bulunuyor. Eğer yukarıdan true dönerse alttaki görevi çalıştırıyor. Fakat biz decorator'da elimizde kılıç varsa true döndürüyorduk. Yani bunun elimizde kılıç yoksa çalışması gerekiyor. Bu yüzden decorator'a tıklayıp detaylar panelinden inverse condition diyorum. Bunu yaparak artık buradan dönen değerin false olduğunda çalışmasını sağladık. Yani elimizde kılıç yoksa buradaki görev çalışacak. Ama eğer elimizde kılıç varsa, yani bu görev daha önceden çalışmışsa selektör bu node'u atlayıp sequence'ı çalıştırsın. Bunu yan tarafa alıyorum. Ve şimdi oyunu başlattığımda ağacımız çok hızlı bir şekilde şuradaki pinden ilerleyecek ve bir kılıç spawn edecek ve tekrar başa dönecek. Bu sefer artık elimizde bir silah bulunduğu için bunu es geçecek ve ikinci seçeneği seçecek. Oyunu başlattığımda bu çok hızlı olacak. Bir anlığına spawn edecek ama sonra akış sağdan devam edecek. Şimdi oyunu başlatıp bunu görelim. Evet, artık düşmanımızın elinde bir silah var ve bu sadece bir kere çalıştı. Ve geri kalan mantığında nasıl çalıştığını aşağıdan takip edebiliyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler.